Sanırım hepimizin en çok beklediği Disney Plus'ın 3. MCU dizisi olan Loki sonunda başladı ve gayet iyi değil miydi ya? İlk bölümden aldığım hissi paylaşmam gerekirse WandaVision ve Falcon and the Winter Soldier dizisindeki pandemi sıkıntıları olmadan ilk planlandığı gibi çekilmiş güzel bir sezon bizleri bekliyor diyebilirim. Ayrıca kanalın adının neden Mert Mert olduğunu da doğrudan anlatan bir ilk bölümdü. Mert Mert, Loki Loki diye varyantlara birazdan değineceğiz ama önce bir bölüme bakalım. Muhtemelen sezon boyunca görüp zamanda ileri geri gideceğimiz bir zaman çizelgesiyle Endgame'deki 2012 New York Savaşı'na, yani daha genç ve ölmemiş Loki'nin Tesseract ile kaçışını hatırlatarak bölüm açılıyor. Loki tam bu kaçışı sonrası ilk Iron Man filmindeki Tony gibi kendini kumun içinde, bu sefer Gobi çölünde buluyor. Çok geçmeden olay yerine gelen TVA'yı dizinin çok başlarından itibaren Loki'yi bam diye böyle birden ağır çekimi almalarıyla vay bunlar ciddi diye karşıladık. Bölüm boyunca TVA'nın yapısını Loki ve onun kaderi üstünden öğrenme fırsatını aşırı beğendim diyebilirim. TVA, Time Variance Authority, yani zaman çizelgelerindeki dengesizlik ve sorun oluşturan elementleri kontrol ve müdahale eden bu kurumun MCU'daki yeri beni şimdiden heyecanlandırdı. Gördüğümüz setlerin zemin, tavan, duvar ve aksesuar tasarımlarından tutun verdiği retro havası ile adeta bir Blade Runner havası geldi bana. Hemen hemen her şey çoklu evrenler, zamansal ibareler ve en basitinden bir saatin çarkları gibi özenle yapılmış ve uyumlu şekilde oluşturulmuş. Belki Tenet, belki diğer çoğu Nolan filmindendir bilmiyorum ama bölümün müzikleri de diğer tüm zamansal temayla aşırı hoş bir bütünlük oluşturmuş. Ben bayağı bir sevdim müzikleri. Ayrıca bölüm içerisinde birçok kez gördük ki TVA ekipleri zamanda bir bozulma olduğunda olay yerini zaman çizelgesindeki eski akışına basit bir cihaz ile geri döndürebiliyor ve tabii ki bu yanlış ellere geçtiğinde çok güçlü bir silah olarak kullanabilir ki zaten MCU'da bundan sonra sık sık göreceğimizi de düşünüyorum ben. TVA lobisindeki Skrull görmemiz veya ortamın genel olarak çok boş olması MCU'daki şu anki çeşitsizlik nedeniyle çok doğal geldi ama eminim ki bir gün Men in Black filmlerindeki gibi birbirinden çeşitli canlıları bu tarz kurumlarda dolu dolu göreceğizdir. TVA gördüğümüz üzere herkesin her bir davranışı ve her bir sözcüğünü bile kayıt altına alıyor. Loki'nin asansörler arasında düşmesi yarım saat sürmedi belki ama güzel bir göndermeydi. Ayrıca bu robot da biraz çok Fallout hissettirdi bana, bilmiyorum. TVA'nın maskotu diyebileceğimiz Kika, çizgi film anlatımıyla zaman bekçileri ve kutsal zaman çizelgesi gibi olayları basite indirgeyip anlattığında gördük. Hem buradaki bu anlatımda hem de konsey üyesi Gugu Mbatha-Raw'ın oynadığı Ravonna Renslayer'ın arkasındaki zaman bekçileri sırasıyla Zant, Est ve Worth'u temsil ediyor. Fakat şöyle bir şey var. Ortadaki Est'ten ziyade böyle Jonathan Majors'ın oynayacağı Kang'i daha çok bir andırır gibi geliyor bana ilk gördüğüm andan beri, ilk fragmanlardan beri.
Ayrıca bu sezon dahil olacağını düşünmesem de Ravonna ablamızı seven bir Kang faktörü de mevcut çizgi romanlarda. İleride bu ikiliyi görebiliriz. Bu 3 zaman bekçisi dışında bahsi edilmeyen bir dördüncü daha var. Oracle of Siva, yani Siva'nın kahini isimli Fantastic Dörtlü'ye bazı gerçekleri anlatan ve Antik Mısır'a sürgün edilmiş bir zaman bekçisi de aklınızda bulunsun diyorum ilerisi için. Hatta eğer ortadaki Kang ise, ki bence Kang diğer bekçilere ihanet edip onları öldüren eski zaman bekçisi olarak da karşımıza çıkma ihtimali bulunuyor. Ortadakini Kang olarak kabul ettiğimizde olmadığını düşündüğüm Est ise demin dediğim çizgi romanlardaki Kang'in sevgilisi olan Gugu'nun canlandırdığı karakter ile harmanlamaya çok uygun durumda. Yani biraz karıştı ama şöyle açıklayayım. Yeni bir zaman bekçisi olmaya layık olduğunu kanıtlaması için şu an TVA'da bu memur işine takılıyor olabilir. Zaman bekçileri daha önce Kang'le çatışmışlardı ama aynı zamanda zaman koruyucularından biri olarak Immortus adında bir karakter de atamışlardı ki bu Immortus artık biliyorsunuzdur, anlattık o kadar. Immortus aynı zamanda Kang'in diğer bir formu, yani Kang. Bölümden çok sapmayalım çünkü TVA'nın sıfır tolerans gösterdiğini de iyice gördük. Devam. Başka bir zaman çizelgesiyle 1549 Fransa'sındaki bir saldırı olay yerine daha gittik. Şimdi ben oralara girmek istemiyorum ama yani göz göre de girmemezlik yapmayacağım. Gördüklerimi aktaracağım diyeyim, hazır olun buna. O hafta 6. saldırıymış. 6. O şeytan bizden korkuyor. Onunla ilgileneceğiz. Yetenekleri olan bir şeytan. Hem de kıza verilmiş sakız yüzünden hem kızın mavi bir ağzı var hem de şeytan veya bence Mephisto vitreyindeki benzerliklerin yanı sıra Nightmare yani kabus diye de başka bir departmanın olduğu da tekrardan karşımıza çıktı. Ayrıca o asansördeki bir sürü farklı düğme ve yazı farklı departmanlara giden bir aracı olduğunu kısmen bence kanıtlandı. Yani siz ne kadar kabul etmeseniz de ben ne kadar da artık üstelemesem de bu gördüklerime değinmeden ve şunları demeden geçmeyeceğim. Mephisto ve Nightmare, hoş geldiniz eski dostlar. <laughs> Daha önceki yayınlanan görsellerde görmüştük ama yine Loki'nin dosyasında kendisinin cinsiyet kısmında fluid yazdığını gördük. Bunu çift veya çok cinsiyetli gibi de düşünebiliriz. İskandinav mitolojisi ve Marvel çizgi romanlarında da olan bir durum bu. MCU'da da artık onaylandı. Loki'nin dünya yılanı veya diğer çocuklarını illaki duymuşsunuzdur. Onun dışında Lady Loki gibi dizide göreceğimiz varyantlar da mevcut. Loki'nin TVA'yı başlarda anlamak istememesi ve dalga geçercesine böyle komik anlar yaşatması benim aklıma direkt Gora'daki Arif'in ilk kaçırma anını getirdi.
Bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk. Bırak. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler. Lütfen.
Hani öyle bir psikolojide bile zamanı ben değil Avengers bozdu deyip onlara suç atması akıl doluydu ve işlemedi ama Bence haklı da olabilir yani bir noktada, bilmiyorum. Zamanın TVA'da farklı işlediğini, özellikle tutukluysan çok daha komplike bir hale aldığını basit gitgeller sayesinde bolca gördük. Yani TVA kurumu bir zaman yani zamanın kendisi neredeyse. Loki'nin zaman sinemasında kendini izlemesi de bölümün dönüm noktalarından biriydi sadece. Coulson'un ilk ölümünü görünce böyle içim bir gitti şimdi. Ben çok severim Coulson'u. Dahası bu Loki videosunun başında da dediğim gibi bu izlediğimiz Loki Infinity War'da ölen Loki değil, 2012 savaşında yakalanmış olan Toy Loki. Yani düşünsenize, bilmediğiniz geleceğinizi, neyin nasıl işlediğini kavrayamadığınız bir tesiste tüm hatlarıyla izliyorsunuz ve yani Loki'yi de öyle görünce dedim ki Faz 1'den beri Loki en çok şu an karakter gelişimi yaşadı ki bu da MCU'nun devamı için güzel bir şey evrilecektir diye düşünüyorum. O çok konuşulan D.B. Cooper olayı da iddiayı kaybeden genç Loki'nin bir işi çıkması da beni bayağı bir sevindirdi ve güldürdü açıkçası. Normalde D.B. Cooper izi bulunamayan, adı efsanelere karışan bir uçak hırsızıdır. Bunu da Loki ile böyle güzel, hoş bir şekilde bağlamışlar ama bu olayı yani ilk bölümden bu şekilde kestirip atmamız hoşuma gitti. Aradan çıktı. Loki her şeye rağmen TVA içinde bile karışıklığa sebep olup Mobius'un iyi niyetini suistimal edip kaçtı ya, dedim Allah daha neler göreceğiz kim bilir derken sonsuzluk taşlarını tozlu çekmecelerde saklayıp ofis işlerinde kullanan memurlar gördük abi. Yani hani onlar için normal bir taştan farkı olmayan, hatta daha da değersiz bir şeydir muhtemelen. Bir şey yani bu taşlar. Bunu hiç beklemiyordum diyebilirim. Ama görünce de tam da şunu dedim. Ya bak, 20 filmde taş toplama işi daha hiçbir şey. Thanos en büyük Marvel kötüsü falan değil. Çok çok overrated, çok çok abartıyorsunuz dediğimizde kızıyorlardı diye aklımdan öyle bir geçti. Burada da tam onu hissettim. Yani garip de o çekmecede ve Loki'de ben de o andan sonra TVA'nın gerçek kudreti mi desem, yüceliği mi desem bilemiyorum ama TVA'yı o andan itibaren bayağı bir ciddiye aldık diyebilirim. Ve o anda dediği çok hoş bir şey vardı. Özellikle karakter gelişimi açısından yine peak yapan bir söz vardı. Mobius karakteri hatırlarsanız Loki'nin kendisini böyle ifade etmesine falan uğraşıyordu bölüm boyunca. Ve orada dedi ki bu zayıfların korku uyandırmak için uydurduğu zalim ayrıntılı bir hiledir dedi. Yaptığı davranışları, insanları tehdit edip öldürmesini kastederek. Yani bunları diyerek de kendine zayıf demesi sonrası iş teklifi alırken TVA ajanlarını öldüren varyantların kendisinin varyantları olduğunu öğrenmesiyle 1858 Oklahoma zaman çizelgesine gittik. Vay yani birden oraya hop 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 diye dolaşıyoruz bu dizide, alışacağız buna. Yine birisi görevlileri ortadan kaldırıp zaman sıfırlama cihazını alıyor. Bu kişi alevler içerisinde adeta bir Doom hissiyatı verse de kuvvetle muhtemelen Lady Loki çıkacak gibi öngörülüyor. Öyle de çıksın zaten, ben bayağı okeyim. Videonun başında dediğim varyant olayı da bildiğiniz Mert Mert olayı neyse Loki'nin varyantları da Loki, Loki, Loki ve yine Loki. <laughs> Yani bunu biraz daha detaylandırmam gerekirse çocuk Loki, Kral Loki, Lady Loki, Başkan Loki, kahramanlık ve gerçeğin tanrısı Loki, insan Loki derken bayağı bir çeşitli Loki'miz var. Yani bayağı bir varyant Loki ve varyant Mertler olabiliyor, Mert Mert gibi.
<laughs> Bilmiyorum, sevdim bu paralelliği. <laughs> Bu çalınan zaman sıfırlama cihazları çok büyük dertler açması gerekiyor bence mantıken ama bakalım nasıl işleyecek. Bundan sonra zaten Loki'yi bir TVA ajanı olarak izleyeceğimizi düşünüyorum ama tabii ki hem geleceğinde öldürdüğünü gördüğü Thanos'a karşı içinde bir intikam ve nefret var. Çünkü daha düne kadar kendisinin patronuydu 2012 savaşında. Yani bakalım o taraflara çok girecekler mi bilmiyorum. Thanos tarafına bakalım girecekler mi derken de son olarak birkaç ufak noktaya daha değinmem gerekiyor. Çizgi filmde gördüğümüz bu savaş Titan'da geçen bir Kree savaşına benziyor bence. Çünkü Titan olarak öncesinde görmüştük. Ayrıca Nexus olayına da yine bir göz kırptılar. Çünkü onlar eğer hala varlarsa kredi sahnelerinde bile bizleri izliyorlar. Çok bahsedemedim ama Owen Wilson'ın Mobius halinde aşırı aşırı beğendim. Blade Runner'daki Deckard'ın böyle daha beyaz yakalı haline hayır demem yani. Ve ilk Loki videomuzun sonuna geliyoruz. Sizce dizi nasıl başladı? Sevdiniz mi bilmiyorum ama yorumlarınızı bekliyorum. Ben böyle yaklaşık bir hafta kadar da finallerimle uğraşmaya gidiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.